Sayın Başkanım, teşekkür ederim. Sayın Bakanım, sizi ve heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün bakanlığınızın bu komisyonda gördüğü ilgi şüphesiz sadece çiftçilerimizin içinde bulunduğu zor durum değil, aynı zamanda başta asgari ücretler olmak üzere garip gurabanın yiyebildiği, daha doğrusu yiyemediği ürünlerin fiyatları ve bunda tarım politikalarının etkisi nedeniyledir. Birçok arkadaşımız çok önemli konulara değindi. Ben seçim bölgem Mersin'le ilgili olarak birkaç konuya yoğunluklu olarak, daha sonra da bazı illerimizle ilgili bazı hususlara dikkat çekeceğim. Sayın Bakanım, yakın zamanda bir ticaret borsasını ziyaretimde Ticaret Borsası Meclis Başkanımız beden gücüne dayalı tarım işçiliğindeki zorluklardan bahsetti ve kendisi doğrudan bu konuda gerekirse dışarıdan işçi getirilmelidir dedi. Ben de Türkiye'deki misafirler ya da mültecilerle ilgili tartışmaları hatırlatarak böyle bir şey teklif etmenin zorluğundan bahsettim. Ancak bu konuda Çalışma Bakanımızın iki konuya dikkatini çektim. Doğrudan sizinle ilgili değil ama sizin alanınızda rahatlama sağlayabilecek iki husus. Birincisi, toplum yararına çalışma programının tamamen istihdam yaratma amaçlı olarak kullanılan bir program olduğunu biliyoruz. Bu toplum yararına çalışma programı tarımda beden gücüne dayalı işçi istihdamında da değerlendirilebilir. Yani bu fonun bir kısmı tarım alanında beden gücüne dayalı işte narenciye toplama, pamuk toplama ve benzeri alanlara değerlendirilebilir. İkincisi, daha önce yayınlanmış olan ancak maalesef hakkıyla uygulanmamış olan Çalışma Bakanlığı'nın METİP 1 başlıklı mevsimlik tarım işçilerinin sorunlarını takip eden programla bakanlığınız da ilgilenir ve ilgili valilikler ve il müdürlerimizin de dikkatini çekerseniz Sayın Bakanım, zannediyorum mevsimlik tarım işçilerinin şartlarının iyileştirilmesi beden gücüne dayalı tarım işçilerinin temininde de çok önemli kolaylıklar sağlayacaktır. Sayın Bakanım, bu yıl limon bahçede kaldı ve sosyal medyaya girdiğimizde iş makineleriyle limon ağaçlarını söken birçok örnekle karşı karşıyayız. Bugün doğru bir rakamla konuşayım diye Mersin'de bir tüccara Mayer limon ve Enter limonun fiyatını sordum. Gelen cevap Mayer limon beleş, Enter limon 3-5 lira diye. Mayer limon şu anda bahçede ancak ürünü toplama gideri kendi ederinin çok üstünde olduğundan maalesef toplanamıyor. Bu bir krizin habercisi. Aynı problem narenciye için de geçerli. Şu anda narenciye'de TÜİK verilerine göre %75 üretim artışı bekleniyor Sayın Bakanım. 2 yıl önce limon ihracatı yasaklandığı için dış piyasada çok ciddi pazar kayıpları yaşandı.
Eğer TÜİK'in belirttiği gibi narenciyede %75'lik bir artışla karşı karşıyaysak tıpkı limon örneğinde olduğu gibi narenciyenin bahçede kalacağı tablolarla karşılaşabiliriz. Sizin bugünkü sunumunuzda da bir övünç vesilesi olarak ifade ettiğiniz bazı kurumlar var. TMO, Çaykur, Türkşehir, TİGEM ve SK. Bunları çiftçi lehine satın alma yapan ve piyasayı düzenleyen kurum olarak ifade ediyorsunuz. Herhalde bunlara Panko Birlik ve Çuko Birliği de ekleyebiliriz. Narenciye ile ilgili bu yıl bu büyük krizin eşiğinde Sayın Bakanım ilk alınacak acil tedbir bir kurumun yetkilendirilerek piyasada belirlenecek fiyattan satın alma imkanının ilan edilecek olmasıdır. Bu piyasayı rahatlatacaktır. 7 milyon ton bu yıl üretim bekleniyor. Emin olun 300-500 bin tonluk bir alım dahi piyasadaki alım satım dengesini çiftçi lehine bir denge bir yere oturtacaktır ki bu satın almalar deprem bölgelerinde, okullarda, askeri tesislerde ücretsiz dağıtım amaçlı olarak kullanılabileceği gibi meyve suyuna dönüştürülerek bir ticari amaç içinde kullanılabilir. TMO'nun verilerini inceledik Sayın Bakanım. Birçok konuda satın alma yapılmasına rağmen bazen hedeflenen rakamların altında satın alma yapılmakta. Özellikle hububatta. Bu da bize şunu gösteriyor. Piyasa dengeleyici bir unsur olarak satın alma rakamları ilan edildiğinde çiftçi evet mısır ve buğdayda, pamuk ve buğdayda bu yıl maliyetinin 3'te 2'sini elde edebiliyor. Yani %25 zararla satıyor. Ama her halükarda bu malın pazarda kalmasını engelliyor. Bu malın belli bir dengeyle pazarın oluşmasını sağlıyor. Dolayısıyla TMO'nun kanunu buna müsait. Tarım kredi kooperatifleri buna müsait. Bu yıl için narenciyede böyle bir satın alma yetkilendirilmesinin şimdiden ilan edilmesinin üreticiyi rahatlatacağını, depolama imkanlarını rahatlatacağını düşünmekteyiz. Sayın Bakan,
Toparlayın sözlerinizi. Buyurun.
5 dakika doldu mu Sayın Başkanım? Sayın Bakanım, o zaman birkaç konu var, onlara soru cevap kısmında değineceğim ama Mersin açısından çok önemli bir konu da Pamuklu Barajı ile ilgili. Bugüne kadar barajın neredeyse tamamlanmış olmasına rağmen bir metre dahi isale hattının yapılmamış olmasıdır. Oysa DSİ ile Mersin Büyükşehir Belediyesi arasında 2016 yılında bir protokol imzalanıyor. Ancak ilerleme yok. Berdan Barajı, Berdan Irmağı'na dayalı baraj bugün Mersin için ihtiyacı karşılamanın çok uzağında bir noktadır. Pamuklu Barajı için 2023 yılında bütçede ayrılan para sadece 3 milyon lira Sayın Bakanım. 3 milyon liraya hiçbir müteahhit oraya şantiye bile kurmaz. İş makinalarının bulunduğu yerden hareket dahi ettirmez. Dolayısıyla bu yılki bütçe dağılımında Pamuklu Barajı isale hattının sadece elektrik üretim amaçlı değil, aynı zamanda sulama ve Mersin merkezinin su ihtiyacının karşılanması noktasında da öncelikli olarak değerlendirmesi hususunu ve son 10 yıla göre ayrılmayan bütçeler açısından da bir pozitif ayrımcılık yapılmasını istirham ediyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Ekmen, teşekkür ediyorum. Sayın Taytak, buyurun lütfen. Süreniz 5 dakika.